Rüyada dükkan veya mağaza görmek. Rüyada dükkan görmenin değişik yorumları vardır. Rüyada dükkan görmek veya bir dükkanda bulunmak ya da çalışmak, eğer dükkan güzelse genel olarak hayra yorulan, iyiye işaret eden durumlardır. Dükkan genel anlamda kişinin geçimine, evleneceği kişiye, varsa eşi ve çocuklarına, hayatına ve mal varlığına yorulur. Bu yüzden de rüyada dükkan görmek, mesela kişinin kendi dükkanının yıkıldığını görmesi şeklinde, o kişinin bir şekilde eşinden veya çocuğundan ayrılacağına veya boşanmaya kadar gideceğine ya da geçim darlığına veya iş kaybetmeye yorulur. Bazen de yıkılan dükkan kişinin malını kaybedebileceğine ya da rüya sahibinin gizli bir sırrının ortaya döküleceğine işaret eder. Rüyada güzel ve hoş bir dükkan, bir mağaza görmek, rüya sahibi bekarsa yeni biriyle tanışacağına, evliyse çocuk sahibi olmaya, yeni iş sahibi olmaya ya da işlerinin artacağına yorulur. Rüyada boş bir dükkan görmek, kişi rüyasında kendini boş bir dükkanın sahibi olarak görürse, bu rüya onun üzüntü, keder yaşayacağı anlamına gelir. Rüyada boş bir dükkana girmek, umutsuzluk hissetmeye, boş bir dükkandan çıkmak, gelecek vaat etmeyen bir işten cayacağınıza işaret eder. Boş bir dükkanın yanından geçen kişinin ise karşılaştığı bir problem veya zarardan kurtulacağı rivayet edilir. Rüyada dükkan açmak veya dükkan işlerinle uğraşmak, rüya sahibinin bir iş girişiminde bulunacağına, ticaret hayatına atılacağına rivayet edilir. Rüyada bir dükkan kiralamak, deyimi yerindeyse yeni bir ekmek teknesine sahip olunacağı anlamına gelir. Kişinin mevcut olan bir gelir kaynağına ikinci bir ek işin geleceğine yorulur. Rüya sahibinin başarılarının artacağına, halinin vaktinin iyi olacağına, borcu varsa bitireceğine yorulur. Rüyada dükkan kapatmak, uzun zamandan beri devam eden maddi, manevi açıdan büyük zarara sebep olan ve birçok sıkıntıya kapı açan bir olayı sonlandırmaya yorulur. Rüyada dükkan soyulması, sizin dükkanınızın soyulması iyi değildir ve rüyayı gören kişinin şerli, kötü düşünceli ve kötü niyetli insanların gazabıyla karşılaşması demektir. Bu rüya uyarı niteliği taşır ve kendinize dikkat etmeniz gerektiğini gösterir.
Rüyada kapalı bir dükkan görmek, kişinin bir aciliyet ve zaruret içine girmesi, fakat ihtiyacının gerekli olduğu anda giderme şansı yakalamaması anlamına gelir. Rüya sahibinin acil ve önemli bir işinin deyimi yerindeyse iş işten geçtikten sonra hallolmasına işaret eder. Rüyada bir dükkan tadilatı görmek, iş hayatında ya da aile hayatında kötü giden bazı şeyleri telafi etmek yoluna gidileceği anlamına gelir. Rüya sahibinin boş verdiği, üzerinde durmadığı, bu nedenle de çok dağılan işlerini düzenleme yoluna gireceğine yorulur. Daha fazla rüya yorumları için sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.